Merhaba arkadaşlar. Bugün çarpanlar katlar konusundaki Milli Eğitim kazanım testlerinin ikincisi olan EBOB EKOK testini çözeceğiz birlikte. Hemen başlayalım testimize birinci sorusundan. kırk sekiz ve yetmiş iki sayısının EBOB yani en büyük ortak bölenini bulmamızı istemiş. Hemen kırk sekiz ve yetmiş ikiyi yan yana yazdım. Çarpanlara ayırmaya başlıyoruz. kırk sekiz ikiye bölerek başlıyoruz. kırk sekizi ikiye böldüm yirmi dört. yetmiş ikiyi ikiye böldüm otuz altı. Hemen yıldızımızı atıyoruz. ikiye bölmeye devam ediyorum. on iki. otuz altı ikiye böldüm on sekiz. Her ikisini birlikte böldüğü için yıldız attım. ikiye bölmeye devam ediyoruz. on ikiyi ikiye böldüm altı. on sekizi ikiye böldüm dokuz. Yıldızımızı attım. Daha ikisi birlikte ikiye bölünmediği için almıyoruz ikiyi. üçe geçelim hemen. Ee, üçe böldüm iki. dokuzu üçe böldüm üç. Yıldızımızı attım. Daha da aynı sayıya bölünen sayı olmadığı için bölmeye devam etmiyoruz. Çünkü bize yıldızlı sayılar lazımdı E B O B'u bulmamız için. Hemen çarpalım. iki kere iki dört, dört kere iki sekiz, sekiz kere üç yirmi dört olarak hesaplamış oluruz. Hemen yandaki soruya geçelim. on dört ile x sayısının en küçük ortak katı yani ekok, ekoku yüz yirmi altı olduğuna göre x'in alabileceği değerler toplamı. Öncelikle on dört sayısının çarpanlarına ayrılmış halini yazalım. Ve x sayısını bilmiyoruz şu anda. on dört sayısının çarpanlara ayrılmış hali iki çarpı yedidir. X'in ekoku yani yüz yirmi altı. yüz yirmi altının da çarpanları yani asal çarpanlara ayrılmış halini yazmamız lazım. Asal çarpanlara ayrılmış halini örneğin yüz yirmi altı sayısını ben hemen kısa yoldan yazayım. ikiye bölersem altmış üç yapar. altmış üçü üçe bölersem yirmi bir yapar. Tekrar üçe bölersem yedi yapar. Bir de yedi, yediye bölersem bir yapar. Demek ki iki çarpı üç üzeri iki çarpı yedi gelmesi lazım. Üstlerine bir yazalım. Bu üslü ifadelerde biz ekok alırken üstü büyük olanı alıyorduk. Üstü büyük olan. O halde iki üzeri bir. Demek ki en büyük iki üzeri bir gelmesi lazım. Zaten burada on dörtte iki üzeri bir var. Demek ki bunda da iki üzeri sıfır da olabilir, bir de olabilir. İkisi de gelebilir. Yani en büyük bir olması lazım. sıfır da olabilir, bir de olabilir x'teki. Çarpı üçe bakıyorum. üç üzeri iki olması lazım. Zaten on dörtte üç üzeri iki yok. Mecburen x'e üç üzeri ikiyi eklemem lazım. Çarpı devam ediyorum. yedi üzeri bir. on dörtte yedi üzeri bir zaten var. Büyük olan bir olması lazım. En büyük bir. Demek ki burada da biri geçmemek şartıyla yedi üzeri sıfır da yazabiliriz. yedi üzeri bir de yazabiliriz. Demek ki buraya iki üzeri sıfır da yazabiliriz. iki üzeri bir de üçün karesi sabit. yedi üzeri sıfır da yazabiliriz. yedi üzeri bir de. X'in alabileceği değerler toplamı. Şimdi burada bir kombinasyon yapmam lazım. Ee, örneğin burası sıfır bir var, sıfır bir var. dört farklı. Çünkü şöyle olması lazım. sıfır sıfır, sıfır bir, bir sıfır, bir bir olarak almam lazım. Örneğin hepsini ben yazayım şöyle. X'in de sıfır aldığım farz edeyim. iki üzeri sıfır, üç üzeri iki, yedi üzeri sıfır. Hemen bunu hesaplayalım.
iki üzeri sıfır ile yedi üzeri sıfır zaten bir yapacak. üçün karesi dokuz olduğu için dokuz olarak hesapladım. İkisini de bir aldığımız durumu yazıyoruz. iki üzeri bir çarpı üç üzeri iki çarpı yedi üzeri bir eşittir. üçün karesi dokuz. dokuz kere yedi altmış üç. altmış üç ile ikiyi çarparsam yüz yirmi altı eşittir dedim. Tekrar üçüncüye geçtim. sıfır sıfır ve bir biri aldım. Şimdi de bir sıfır alalım. iki üzeri bir çarpı üç üzeri iki çarpı yedi üzeri sıfır. yedi üzeri sıfır bir olduğundan diğerlerini çarpalım. üçün karesi dokuz, dokuz kere iki on sekiz. Şimdi de bir sıfır aldığımız için sıfır biri alalım. iki üzeri sıfır, üç üzeri iki, yedi üzeri bir. iki üzeri sıfır bir olduğundan dolayı onu çarpmada etkisiz eleman. üçün karesi dokuz, dokuz kere yedi altmış üç. Bunların hepsini toplayalım. Toplarsam on beş, yirmi üç, yirmi altı, yirmi altı, iki, iki yüz on altı. iki yüz on altı olarak hesaplamış oluruz. Hemen geçelim ikinci sorumuza. Şöyle ikinci sorumuza devam edelim. Ortak katların en küçüğü yani ekok. Ekokları neymiş? yüz yirmi olan iki doğal sayının toplamı en az kaçtır? En az olmasını istiyorsa toplamların yüz yirmi sayısını, yüz yirmi sayısını öyle iki eşit parçaya bölmem lazım ki aralarında asal seçmem lazım. Yani olabildiğince de birbirine yakın seçelim. Aralarında asal sayılar hani bir ile yüz yirmi seçebilirdim. Ama sayılar birbirine ne kadar uzak olursa toplamları o kadar fazla olur. Bizden az olmasını istiyordu. O yüzden birbirine yakın seçmem lazım. yüz yirminin asal çarpanlarını ayıralım örneğin. Kimlerin çarpımı olduğunu görelim. Sonra birbirine yakın sayılar verelim. yüz yirmi ikiye böldüm altmış, altmışı ikiye böldüm otuz, ikiye böldüm on beş, üçe böldüm beş, beşe böldüm bir. Şimdi aralarında asal olacak şekilde iki sayı vermemiz lazım. Örneğin şu ikileri birbirinden ayırmayalım. iki kere iki dört, dört kere iki sekiz. Örneğin biri sekiz olsun. Diğeri çünkü üçü sekize eklersem üç kere sekiz yirmi dört çok büyük olur. O yüzden üç ile beşi de birlikte alalım. üç kere beş on beş. Olabildiğince birbirine yakın seçtim. sekiz ile on beş çarpımında yüz yirmi yapıyor. Olabildiğince de yakın olduğu için toplamları en az çıkacaktır. sekiz ile on beş topla yirmi üç olarak hesaplamış oluruz. Hemen beşinci soruya geçelim. Yine üslü ifade, yani asal çarpanların üslü e, şekilde verilmiş. Sayıların en küçük ortak katı. En küçük ortak katında üstü büyük olanları seçiyorduk. Üstü büyük olanlar. Hemen okek diyelim ya da ekok diyelim. Ekokları. iki üzerli sayılardan üstü büyük olan alalım. iki üzeri üç burada var. Burada iki üzeri bir var. Üstü büyük olan iki üzeri üç. Çarpı üç üzerlilerden bakıyorum. Burada üç üzeri bir var. Burada üç üzeri iki. Tabii ki büyük olanı aldım, üç üzeri iki. Burada beş üzeri bir var. Burada beş üzeri sayı yok. Aslında beş üzeri sıfır diye gizli bir sayı var. beş üzeri sıfır bir olduğu için yazılmamıştır. O yüzden beş üzeri biri almamız lazım. Büyük olan beş üzeri bir. Bu sayıları şöyle yazarsam iki üzeri üç sekiz yapar. sekiz ile beş çarptım kırk. Burası da dokuz yapıyor. dokuzda da kırkı çarparsam üç yüz altmış olarak hesaplamış oluruz. Hemen gelelim şuradan üçüncü sorudan devam edelim.
yirmi dört ile A sayısının en büyük ortak böleni yani EBOB. EBOB'ları on ikiymiş. Şimdi yirmi dördün yine dördüncü soruda yaptığımız gibi yirmi dördün asal çarpanlarına ayrılmış şeklini üslü sayı şeklinde yazalım. yirmi dördü sekiz çarpı üç olduğunu biliyoruz. sekizi de üç tane ikinin çarpımı olduğunu biliyoruz. iki üzeri üç çarpı üç yani sekiz çarpı üç olarak hesaplamış olduk. A'yı bilmiyoruz. A'yı bilmediğim için bir şey yazmadım henüz. Eşittir ne çıkacakmış EBOB'ları on iki. on ikinin asal çarpanlarını yazalım. iki, dört çarpı üç olduğu için dört iki üzeri ikidir. üç de üç üzeri bir diye yazdım. EBOB'da ne yapıyorduk? EBOB'da üstlerin küçük olanları alıyorduk. Bu sayılarda üstü küçük olanlar. Demek ki iki üzeri iki en küçük olması lazım. Burada iki üzeri üç var. Demek ki ben buraya iki üzeri iki yazmam lazım. Burayı değiştiremem. Çünkü küçük olması lazım iki üzeri ikinin. Diğeri zaten büyük olduğu için mecburen buraya iki üzeri iki yazdım. Burada neyi seçmiş? üç üzeri bir. O zaman burası da üç üzeri bir. Zaten üç üzeri birimiz var. Diğeri daha da büyük olabilir. Zaten biz küçük olan burada var. Diğerine neler yazabiliriz? En az bir olmak şartıyla bir, iki, üç, dört istediğimiz sayıyı yazabiliriz. Milyonlarca sayı yazılabilir. Sonsuza kadar gidiyor. Ama bize A sayısının en küçük üç basamaklı değerini istiyor. A sayısını örneğin bakın iki üzeri iki, dört. dört ile üçün kuvveti bir sayıyı çarpmam lazım. En az üç üzeri bir zaten. Yani bir tane üç ile çarparsam ne yapar? on iki. on iki. O zaman dördü iki tane üç ile çarpalım. Hemen deneyelim. üçün karesi dokuz. dört kere dokuz otuz altı. Yine az oldu. üç basamaklı bulmamız lazım. Hemen üç tane üç alalım. üç üzeri üç yirmi yedi yapar. dört çarpı yirmi yedi elli dört yüz sekiz. yüz sekiz olarak üç basamaklı sayımızı bulmuş olduk. Hemen yanındaki soruya geçelim. Yukarıdaki asal çarpanlar algoritmasında her harf farklı bir sayıyı gösterdiğine göre EBOB. EBOB neydi? Her ikisini aynı anda bölen sayılar alıyorduk. Örneğin burada bakarsanız A'yı ikiye bölmüş, değişmiş. Evet, A'yı bölmüş. B'yi de ikiye bölmüş, değişmiş. Demek ki ikiye yıldız atıyorum. Burada dikkat ederseniz D'yi bölmemiş. O zaman buna bakmıyoruz. Burada da bölmemiş. Burada da bölmemiş. Hiç buralara bakmıyorum. Hemen bakıyorum. D'yi beşe bölmüş, H bulmuş. G'yi beşe bölmüş, bir bulmuş. Yani G ile D'yi aynı anda bölen sayı kim? beş. Diğerine de zaten aynı anda bölünen sayılar kalmadı. Yıldızlıları çarpıyorum. iki çarpı beş on olarak hesaplamış oluyoruz. Hemen yedi, altı, yedinci sorudan devam edelim. Evet, yedinci sorumuzdan devam edelim. Bir kutudaki bilyeler dörderli ve altışarlı sayıldığında her seferinde üç bilye artmaktadır. Artı üçümüzü bir kenara yazalım. Sorunun sonunda ekleyeceğiz bu artı üçümüzü. Bu dörderli altışarlı sayma soruları ekok soruları. dört ile altının ekokunu hemen hızlıca alalım. ikiye böldüm iki, üç. ikiye böldüm bir, ikiye bölünmediği için üçü tekrar altıya yazdım. üçü üçe böldüm bir. iki kere iki dört, dört kere üç on iki olarak hesapladık. on ikinin katları. on ikinin katları hangi katı? Buna demiş ki bu kutudaki bilye sayısı dört yüzden fazla. dört yüzden fazla ise on ikinin katlarını dört yüzden fazla olacak şekilde alalım. Örneğin ben bunun otuz katını alsam on iki çarpı otuz desem üç yüz altmış yapar. O zaman biraz daha e, ekleyelim on iki. Bir, e, iki tane daha on iki ekleyelim ya da üç tane daha. üç tane on iki ne yapar? otuz altı. Eklersem ne yapacaktır? üç yüz doksan altı. Evet, çok yaklaştık. Bir tane daha on iki eklersem tamam olacaktır. Hemen bir on ikimizi daha ekleyelim. Ee, on ikimizi eklemeden önce şunu kontrol etmeyi unutmayın. Artı üçümüzü şuradaki üç yüz doksan altıya eklediğimizde dört yüzü geçiyorsa buradaki sayıyı almamız lazım. Örneğin bakın üç yüz doksan altıya artı artı üçümüz vardı. üçümüzü eklersem üç yüz doksan dokuz ediyor. dört yüzü geçmediği için biz bunu almadık. O yüzden devam ettim on ikiye eklemeye. altı iki daha sekiz, on, onun sıfırı dört yüz sekiz. dört yüz sekiz sayısına şimdi bu artı üçümüzü eklememiz gerek. Artı üçümüzü eklersem dört yüz on bir olarak hesaplamış oluruz. Hemen sağdaki soruya geçelim. Otomatik zil iki zilden birincisi otuz altı dakikada bir, ikincisi kırk beş dakikada bir çalmaktadır. Yine ekok sorusu, birlikte çalma sorusu, ileriki zamanı soruyor. otuz altı dakikada bir, diğeri de kırk beş dakikada bir. Büyük ihtimal bunların ekoklarını alacağız. İki zil yedi otuzda birlikte çaldıktan sonra ilk kez saat kaçta yeniden birlikte çalarlar? Hemen otuz altı ile kırk beşin ekokunu hesaplayalım. İkisini aynı anda böleceğiniz bir sayı varsa hızlıca büyük sayı da yazabilirsiniz. Örneğin ben dokuza bölmek istiyorum, bölelim. dokuza böldüm dört. dokuza böldüm beş. Hızlıca böldüm. Yani isterseniz iki kere üçe bölebilirsiniz, fark etmez. beşe böldüm bir. E, bölünmedi, dört olarak yazdım. Hemen dördü dörde böldüm bir. dört kere beş yirmi. yirmi ile de dokuzu çarparsam yüz seksen. Yani yüz seksen dakika. yüz seksen dakika dediğimiz tam üç saat değil midir? üç saat sonra tekrar birlikte çalacaklar. yedi otuz. yedi otuzun üstüne üç saat eklersem on otuz olarak bulmuş oluruz cevabımızı. Hemen geçelim sekizinci sorumuza. elli dört kilogram şeker, doksan altı kilogram nohut birbirine karıştırılmadan ve hiç artmayacak şekilde eşit büyüklükteki torbalara dolduracaktı. Yani büyük parçaları biz küçük, e, torbalara dolduracağız. Yani EBOB sorusu. EBOB sorularında kısa yol olsun diye sadece EBOB olan sayılara bölüyorduk. Yani her ikisini aynı anda bölen sayılara bölüyoruz ki işimiz biraz daha kısa olsun. İkisini aynı anda bölen büyük bir sayı biliyorsanız direkt bölebilirsiniz. Ama bilmiyorsanız, görmediyseniz, e, ikiye bölerek başlayabilirsiniz. elli dördü ikiye böldüm örneğin yirmi yedi. doksan altıyı ikiye böldüm kırk sekiz. Hemen ikiye bölmeye devam edeceğim. Ama burada ikiye bölünmediği için yirmi yedi ikiye bölmüyorum artık. Çünkü bize her ikisini birlikte bölenler lazım. üçe bölmeye devam ediyorum. Yıldız da olduğu için. yirmi yediyi üçe böldüm dokuz. kırk sekizi üçe böldüm on altı.
Artık aynı sayıya bölünmeyecektir. Demek ki iki kere üç altı. altı dediğimiz aslında torbalardan birinin kilogramı. altı kilogramlık torbalara doldurulacakmış. Cevap da bize zaten altta kalıyor demiştik. dokuz ile altının toplamı burada dokuz torba, burada on altı torba. Toplarsam yirmi beş torba olarak hesaplamış oluruz en az. Kenar uzunlukları beş yüz kırk santim, yedi yüz kırk, yedi yüz seksen santim olan dikdörtgen şeklindeki bir salonun tabanına eş kenar uzunlukları, eş ve kenar uzunluğu santimetre cinsinden tam sayı olan kare şeklindeki mermerlerle hiç boşluk kalmayacak şekilde kaplanacaktır. Yani bunu küçük parçalara ayıracağız, kareler elde edeceğiz. beş yüz kırkı ve yedi yüz seksen olan dikdörtgen şeklinde bir büyük bir salon varmış ve bize küçük kareleri soruyor. Yani EBOB. İkisi de dikkat ederseniz ona bölündüğü için EBOB sorularını direkt ona bölerek başlayabilirsiniz. İlla asal sayı yazmak zorunda değilsiniz oraya. Çünkü biz asal çarpanları zaten bulmuyoruz burada. Problem çözüyoruz. ona böldüm elli dört. ona böldüm yetmiş sekiz. İşimiz kolay olsun diye. ikiye bölelim. İkisi de ikiye bölündüğü için yirmi yedi. ikiye bölersem otuz beş, dört daha otuz dokuz. Hemen üçe bölünüyor. İkisi de üçe bölelim. üçe böldüm on üç, üçe böldüm dokuz. Daha da aynı sayıya bölünmez. Buradaki sayılar bize neyi verecektir? Aslında on çarpı iki, pardon, on çarpı iki yirmi, yirmi ile üç çarptım altmış. altmış dediğimiz yani burada büyük dikdörtgen salonun içindeki küçük küçük karelerden bir tanesinin kenar uzunluğu. Bize buna gerek yok. Kısa yolumuzla hemen yapalım. Bu dokuz ile on üçü çarparsak yani dokuz parça bu tarafta olacaktır. Şöyle mesela dokuz parça, on üç parça da uzun kenarda olacaktır. on üç parça şöyle. dokuz çarpı on üç bize cevabı verecektir zaten. dokuz ile on üç çarparsam dokuz kere üç yirmi yedinin yedisi doksan iki de elde yüz on yedi olarak bulmuş oluruz. Geçelim bir sonraki sorumuza. Aslı hemşire dokuz günde bir nöbet tutmakta. Elif hemşire ise on iki günde bir nöbet tutmaktadır. İkisi birlikte nöbet tuttuktan en az kaç gün sonra tekrar birlikte nöbet tutarlar? Yine birlikte nöbet tutma soruları, zil soruları hepsinde ekok. dokuz ile on ikinin ekokunu alalım. Ekokta bütün sayıları zaten bölüyorduk hemen. dokuz, üçe bölerek başlayabilirsiniz. ikiye de bölerek başlayabilirsiniz. Ben üçe bölerek başlıyorum. üçe böldüm üç, üçe böldüm dört. Tekrar üçe böldüm bir, üçe bölünmediği için dört, zaten başka sayımız kalmadı. dördü dörde böldüm bir. Hemen hesapladık. üç kere üç dokuz, dokuz kere dört otuz altı. Yani otuz altı gün sonra, otuz altı gün sonra tekrar birlikte nöbet tutarlar. Hemen yandaki sorumuza bakalım. Uzunlukları yüz yirmi santim ve yüz altmış beş santim olan iki tahta parçası kesme makinesi ile santimetre cinsinden tam sayı olan eşit uzunluktaki parçalara, parçalara ayırıyorsak EBOB sorusu. Hemen yüz yirmi ile yüz altmış beşin E B O B'unu bulalım. E B O B sorularında sadece ikisini birlikte bölen sayılara bölüyorduk. Diğerlerine bölmüyoruz. İşimiz kolay olsun diye. İkisi de beşe bölündüğü için ben beşe bölerek başlıyorum. beşe bölersem yirmi dört, yirmi dört.
yüz altmış beşi böyle böler, beşe bölersem otuz üç yapacaktır. Tekrar üçe bölünüyor ikisi de. yirmi dördü üçe bölersem sekiz, otuz üçü üçe bölersem on bir. Daha da aynı sayıya bölmediği için devam etmiyoruz. Buradaki üç çarpı beş bize neyi veriyor? Ee, küçük parçalardan biri. Parçalara ayırdığımız için küçük parçalardan biri on beş. üç kere beş on beş olduğu için on beşi verecek. Biz bunları kaç parçaya ayırdık? Aslında bir tanesini sekiz parçaya ayırdık. Diğerini de on bir parçaya ayırdık. Toplamda kaç parça diyecek olursanız on dokuz parça. Ama bize bunu sormuyor. Bize neyi soruyor? Bu tahtaları kesme işlemlerimizi soruyor. Örneğin şunu düşünün. Bir tahtayı ikiye bölmek için kaç kesme işlemi yaparız? bir. Bir tahtayı üç parçaya bölmek için kaç kesme işlemi yaparız? bir, iki. Bakın üç parçaya bölmek için iki kesme yapıyoruz. iki parçaya bölmek için bir kesme. Yani parça sayısından bir eksik yapacağız kesmeleri. Parça sayısından bir eksik yapacaksak o halde bu sekiz parçaya böldüysem bunu yedi kesme yapmış oldum burada. Burayı on bir parçaya böldüysem burada da on kesme yapmış oldum. Artı on. Toplamda on yedi kesme işlemi yapmış oldum. Her kesme işlemi, her kesme işlemi on beş saniye sürdüğüne göre on yedi ile on beşi çarpmamız lazım. Hemen on yedi ile on beşi bir kenarda çarpalım. on yedi çarpı on beş. Hemen çarpalım. on yedi ile on beşi bir kenarda çarpacak olursak on yedi ile on beşin çarpımı iki yüz elli beş olarak hesaplamış oluruz. iki yüz elli beş dakika tabii ki burada. iki yüz elli beş dakikayı, pardon saniye, iki yüz otuz beş saniye, saniye olarak vermişti. iki yüz otuz beş, iki yüz elli beş saniyeyi dakikaya çevirmemiz lazım. iki yüz elli beşi dakikaya çevirirken altmışa bölüyoruz. Şimdi altmış, yüz yirmi, yüz seksen, iki yüz kırk. iki yüz kırka kadar dört dakika yaptı. iki yüz kırktan kaç fazla? on beş. O zaman dört dakika on beş saniye olarak hesaplamış oluruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.